Değerli dostlar, bugün itibariyle Tokat'tan yanımıza ziyaretimize ve buralara gezmeye gelen annemizle beraber sizlere kısa bir video hazırlamayı uygun gördüm. Şimdi canlı yayınlarda bazen anlattığım bir video vardı ve Kasım Usta bunu lütfen bize özel olarak anlat da çocuklarımıza izletelim diyordu dostlarımız. Annem de hazır gelmişken o videoyu sizlere hazırlayayım istedim. Babam öldüğünde 9 yaşında yetim kalmış bir çocuktum. Ankara'da yaşıyorduk ve Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlı Tanoba kasabasına yerleştik. Tabii biz oraya yerleştik. 9 yaşındaydık ama 10, 11, 12 derken ergenlik çağları başladı. Ergenlik çağında işte babamızın olmaması ve hareketli bir yaşam tarzımızın olması nedeniyle bazı arkadaş ortamlarımız olmaya başladı. Bir akşam bir olay hikayem var, onu anlatacağım. Çünkü canlı yayında anlattığım zaman birçok kişi duygulanmıştı. Kasım Ustam bunu bize özel olarak anlat da çocuklarımıza anlatalım demişlerdi. İşte şimdi onu hazırlıyorum. Annem de hazır gelmişken. Bir akşam köyümüzde düğün vardı. Gece saat 12, belki de 1 değil mi anne? 1, belki de daha geç yani. Birden daha geç bir saat. 2 saat gece 2'de. Düğün bitti. Ateş yandı ortada. Ateşin etrafında ısınıyoruz. Bizden yaşça büyük, yani o zaman söyleyeyim 30'lu yaşlarda, 35'li yaşlarda bir abi bize dedi ki, şimdi dedi ateşin başındaki gençlere, şimdi bir test yapacağım. Hanginizin erkek olup olmadığını anlayacağım dedi. Nasıl bir test de yani? Tamam dedik. Hepimiz genç, 15, 16, 17 yaşında ergenlik çağında gençleriz. Çay bardaklarına alkolü doldurdu yarı yerine kadar. Üzerine de su ekledi. Beyaz bir alkol ortaya çıktı, içecek. Dedi ki şimdi bunları dedi kim içerse o erkek, içemeyen de erkek değil dedi. Eyvah. Bizim test başladı. Acaba kim erkek? Herkes birbirine bakıyor. Tamam dedik, herkes içeriz yani. Hepsi arkadaşlar toplandı. Herkes eline aldı. Kimi tek seferde içti. Kimi yudum yudum içti. Kiminin biraz ağzı gözü ekşidi, ben hatırlıyorum. Ben kendim anlatacağım. Çünkü canlı yayında anlattığım zaman birçok dostumuz etkilenmişti. Özellikle bunu hani faydası olsun diye anlatıyorum. Sizlerden gelen istek üzere anlatıyorum. Hatta Kabe'de bu olayı bana hatırlatan bir mesaj vardı yani. Lütfen annenin sana yaptığı duayı bizim için yapar mısın diyenler vardı Kabe'ye gittiğimde. Ben alkolü elime aldım. Tam ağzıma götüreceğim, size açık ve net söylüyorum yani. Şu kolumun şurasına bir kanca takıldı ve götüremiyorum. Elim titriyor, kolum titriyor. Bir daha denedim. Dedim ki ben bunu yaparım. Hepsi yaptı, bir ben kaldım yani, erkek olacağız sonuçta. Bir de ben yaparım dedim. Kolumu ağzıma götürüyorum. Kolumda bir kanca. Şöyle bir şey kilitliyor kolumu. Götüremiyorum. Dediler, benimle inceden dalga geçmeye başladılar. Hayırdır sen içemiyor musun, süt çocuğu musun falan. Yok dedim oğlum, bir durun içeceğiz dedim ya. Bir zaman tanıyın dedim. Elime aldım, bu sefer içeceğim dedim. Şuradan ileri gitmiyor arkadaşlar. Yani Allah biliyor, şuradan ileri gitmiyor. Elimde şöyle şura titriyor yani. Kolum resmen titriyor. Bir şey çekiyor yani, kolumu çekiyor. Dedim ki başlarım sizin içkinize de erkeğinize de. Dedim, bardağı fırlattım. Ben gidiyorum dedim. Arkamdan da bayağı bir dalga geçenler oldu. Dedi ki sütünü içmeden sakın yatma. Çikolatanı da ye. Ondan sonra bayağı bir süt çocuğu, çikolata çocuğu bir sürü bana oradan mesajlar yağdırdılar arkadaşlar. Tabii onlar da genç. Ben biraz sinirli, biraz öfkeli. Onlar gibi tabii ki yarın bir gün yanlarına nasıl gideceğim yani, sen erkek değilsin falan diyecekler. Sinirle, öfkeyle eve gittim. Saat 2.
Evden 15 dakikalık falan bir yol evimiz o düğün evine. Kapıdan içeri girdim. Baktım muhterem beni bekliyor kapının ağzında. Aynen böyle bekliyor. Gözleri yaşlı. Kapıdan girer girmez anneyi gördüm dedi. Nereden geliyorsun? Anne dedim biliyorsun düğün var. Düğünden geliyorum dedi. Düğünden gelmen önemli değil. Bu saatte niye geliyorsun dedi. Yani bütün arkadaş düğün bizim mi oğlum, niye bu saatte geliyorsun dedi. Bu saatte gelir mi bir insan falan dedi. Dedim ki anne bir şey olmadı, ne oldu dedim. Bir şey oldu dedi. Benim içime bir şey doğdu dedi. Bir şey yaptınız mı bana onu söyle dedi. Anne yok dedim, yapmadık bir şey, ne yapacağız dedim. Bence dedi bir şey oldu Kasım dedi. Ağlıyor ama hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ne oldu dedim, sence ne olabilir ki söyle o zaman dedim. Bir şey mi gördün dedim. Yok dedi, az evvel dedi, yani bundan dedi hani ben o olaydan dedim ya 15-20 dakikada gittim diye. Ben dedi bundan kısa bir süre önce dedi dua ettim sana dedi. Allah'ım sen koru diye dedi. Ne dedin dedim. Allah'ım o yetim, onun babası yok. Sen öyle uygun gördün, babaları yok. Genç, ben onun peşine gidemem. Ben onun hızına yetişemem. Allah'ım onun elinden sen tut. Onun elinden tutan da yok dedim dedi. Allah Allah, ben orada anladım ki orada bir şey olmuş yani ana duası bizim elimizden o tutan oymuş diye anladım. Dedim anne ne uyduruyor? Gençlik de var tabii. Uydurma böyle şeyler dedim ya. Niye uyduruyorsun dedim. Hala gururuma yediremiyorum. Kasım dedi bak lütfen dedi bundan sonra beni üzme. Böyle şeyler yapma dedi. Geç odana dedi. Gittim odaya yattım ama yatamadım, uyuyamadım. Bir tefekkür başladı bende. İlk tefekkürüm benim hayatımdaki. Allah'ım dedim. Demek ki o alkolü ağzıma götürürken elimin titremesi, o elimi yukarı doğru çekemiyor olmam, titriyor elim resmen. Elimi yukarı doğru çekemiyor olmam demek ki senin elinmiş dedim. Yani Allah'ım hani ben teşbihte hata olmasın, yanlış konuşmaktan Allah'a sığınırız. Demek ki sen tutmuşsun bizi Allah'ım. Bundan sonra da bizi sen koru diye ilk duamı, ilk tefekkürümü o zaman yapmıştım. Anneme de daha sonra tabii ki o zamanlar gençliğin vermiş olduğu enerjiyle bir şey demedim tabii ki. Hani ne derler? Erkekliğe kara çalmadı derler ya. Öyle olmuştu ama daha sonra sonra anladım ki ana duası bizi gerçekten çok şeyden korumuş. Allah ondan razı olsun. Allah inşallah cümlemizi anne duasıyla haşrolmayı, annesinin duasıyla müşerref olabilmeyi nasip eylesin inşallah diyelim.
Cümlemizden de Allah razı olsun. Amin. Amin.
Analarımıza hayırlı uzun ömürler versin diyelim sevgili dostlar.
Amin.
Bu hikayeyi de dostlarımız inşallah çocuklarına, benden talep eden dostlarımız en azından anlatsın diyelim. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum.
Amin.
Sağ olun.
İnşallah.